Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Hoş geldin Haluk abi.
Hoş gördük. Sabah şantiyedekilere kahvaltı ısmarladım. Öğleyin de size lahmacun ısmarlayacağım.
Ben lahmacun yiyemem, pesketeryanım.
Pardon, nesi?
Pesketeryan.
O ne be?
Haluk abi pesketeryanlar sadece balık yiyorlar, et falan yemiyorlar.
Ana niye?
Hayvanların yemek için öldürülmesine tahammül edemiyorum Haluk Bey.
Balıklar hayvan değil mi?
Onlar yakalanırken acı çekmiyorlar.
Nereden biliyorsun?
Bilim insanları öyle söylüyor.
Onların da böyle burasına kanca taksınlar, çeksinler de bakalım acıyor mu acımıyor mu?
Ay lütfen öyle demeyin, şimdi balık da yiyemeyeceğim.
Ben seni üç vakte kadar kebapçı yaparım. Dar gömlek, sen oradan on tane lahmacun, on tane de Adana söylesene.
Şimdi söylüyorum abi.
Bu hanımefendi beni kebap yerken bir görsün de bir daha öyle e, neydi?
Pesketeryan.
E işte ondan kalıyor mu kalmıyor mu?
Ayran da söyleyeyim mi abi?
Söyle söyle. Ay şöyle, bunu da böyle alacaksın. Allah bak böyle ortasına koyacaksın. Hatta biraz da torpilli koyacaksın böyle. Ondan sonra soğanı da alıp şöyle. En son biber.
Ay.
Sonra bunu böyle, sonra bunu böyle büreceksin. Bak nasıl?
Ay gerçekten onu yiyecek misiniz Haluk Bey?
Herhalde. Kızım bu ne ki? Ben tek başıma dokuz kiloluk bir süt kuzusunu indiririm evvelallah. Gösteriyorum. Abo! Abo! Sen abo ne biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Adanalılar bir şeyi çok sevdiği zaman abo derler. Ya. Repeat after me. Abo! Abo! Repeat after me. Abo!
Abo.
Sen hiç şırdan yedin mi?
Yemedim.
Hmm. Bak var ya, şırdanı yesem bayılırsın. Deniz mahsulünden yapılıyor.
Aa öyle mi? Yerim o zaman.
Tabii. Karides var, kalamar var.
Gerçekten mi?
Zaten Adana'nın kalamarı meşhurdur.
O kadar da değil Haluk Bey.
<laughs> Sen neydin?
Pesketeryan.
Ne?
Pesketeryan.
Pesketeryan. Abo! Peki, sen hep mi öyleydin yoksa sonradan mı böyle oldun?
Çok kırıcısınız Haluk Bey.
<laughs> Abo! <laughs> Ya gelip yesenize şunlar ya.
Vallahi geliriz Haluk abi.
Gel gel. Hmm.
Çaylar.
Vay! Hüseyin tam zamanında.
Buyur Haluk abicim.
Getir. Şuradan bir lahmaç götür hemen.
Götüreyim Haluk abi. Lahmacunu böyle açacaksın. Sonra Adana'yı ortasına koyacaksın. Sonra Haluk abi gibi böyle katlayacaksın. Sonra la! La!
Pek güzel be.
Hmm. Süper Haluk abi, eline sağlık.
Yarasın koçum.
Haluk abi, şimdi karnında doydu ya.
Heh.
Hani ben sana bir şey söyleyeceğim, artık söyleyebilirim.
Söyle.
Hani bu İnşaatçılar Birliği toplantısı yapılacak ya abi.
Ee?
Şimdi senin orada bizim şirket adına konuşma yapman gerekiyor.
Bana. Yok, ben öyle şeyler yapmam, heyecanlanıyorum.
Abi yapman gerekiyor çünkü İsmail Bey senin adını yazdırdı bile.
Bana sormadan mı?
Evet. Çünkü dedi ki yani bizim şirkette dedi en iyi konuşmayı dedi Haluk Bey yapar. O yüzden sen onun adını yaz dedi. Yazdılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.